bu oturumun son e, konuşmacısı olan e, Sayın Doçent Doktor Özlem Güzel hocamıza sözü e, vermek istiyorum. Buyurun Özlem Hocam.
E, merhabalar hocam. E, Erdem, rica etsem sunumu açabilir misin? Çünkü ben de içeriği göster kısmı aktif değil şu an.
Tabii ki hocam, hemen açıyorum.
Sevinirim. Beklerken de içeride çok değerli arkadaşlarımı görüyorum. Hepsine selamlar gönderiyorum ve Turegast'ı yakından takip ediyorum. Henüz bir yaşında olmasına rağmen de oldukça güzel işler yapıyorsunuz. Çok umut verici e, gençleri görüyoruz, takip ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ahmet Hocama da böyle güzel bir etkinliğe vesile olduğu için ayrıca e, arkadaşım olarak teşekkür ediyorum. E, bu konunun, yani kadın turistlerin, e, Erdem açarken bir taraftan bahsetmek istiyorum. Kitabı giriş öyküsü iki bin on sekiz öncesinde Ahmet Hoca beni aradığında kadınla ilgili bir kitap projesi düşünüyorum e, dedi ve ben de o dönemlerde e, yoğun miktarda e, şiddetle, yani kadına yönelik şiddetle, e, şiddetle alakalı konuları inceliyordum ve bir kongreye de bildiri hazırlıyordum. Ahmet Hoca kitaptan bahsedince bu konuyu kitapta yazmak istediğimi söyledim. Kendisi de kabul etti, sağ olsun. E, neden e, güvenlik ve risk konularına değineceğim? Çünkü e, Dünya Turizm Örgütü'nün raporlarında mutlaka karşınıza çıkmıştır. E, der ki Dünya Turizm Örgütü, bir destinasyonun başarısı ya da başarısızlığını etkileyen en önemli unsurlardan bir tanesi güvenlik unsurudur. Ve PİZAM'da e, yaptığı çalışmalarda ve e, yayınlarında fiyat ve imajdan önce e, güvenlik unsurunun geldiğini belirtir. Ve biz akademik çalışmalara baktığımızda e, güvenlik ve risk konuları üzerine çalışmaların bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yoğunlaştığını görüyoruz. İşte Cohen gibi, Plop gibi önemli isimlerin e, güvenlik konularını tartışmaya başladığını görüyoruz yayınlarında. Ve e, bu kitabı yazarken de e, incelediğim e, şiddet konusu ya da e, risk konuları, güvenlik konusuyla ilgili araştırmaların temel çıktısı da e, çoğunluklu olarak şuydu. E, seyahat riski, endişe ve güvenlik algısı turistlerin e, seyahat kararını etkiliyor ve turistler riskli gördükleri destinasyonları ziyaret etmekten kaçınıyorlar. E, ve son yıllarda da kadın turistlere yönelik saldırıların artması, yalnız gezen kadınların ciddi anlamda risk aldığı, e, risk altında olduğunu gösteriyor. Ve ben de bu bağlamda e, bu kitapta kadın turisti, e, daha çok turist deneyimi ve güvenlik e, risk algısı konuları bağlamında incelemek istedim. Erdem, slaytı ilerletirsek yavaş yavaş giriş yapalım. E, ve az önce bahsettiğim yetmişli yıllardan sonra incelediğim çalışmalarla ilgili iki slide koydum. E, bu slide, e, bu, buradaki slaytta biz kadınlara yönelik, yani yalnız gezen ya da kadın arkadaşlarıyla gezen kadın turistlere yönelik yapılan araştırmalarda e, Bir takım önemli sonuçlar ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi destinasyonlarda kadınların karşılaştıkları temel tehditler ve riskler şunlar oluyor. Maalesef ki cinsel taciz, cinsel saldırı, çanta hırsızlığı, kaçırılma, fidye için tutulma, hastalık, siyasi şiddet ve kazalar. Ve yine kadınları bu destinasyonlarda e, rahatsız eden gruplar ise e, ki Asya'ya gidenler e, ya da gidecek olanlar dikkat edeceklerdir. Geceleri ortaya çıkan e, ve turistlere bir şey satmaya çalışan yasa dışı sokak satıcıları birinci sırada yer alıyor. Yine seks işçileri, yasa dışı göçmenler e, ve yine dilencileri ve evsizleri de biz bu grup içerisinde görebiliyoruz. Ve kadınların e, destinasyonlarda karşılaştığı en büyük sorunlar da genellikle yerel halk kaynaklı oluyor. Bu bağlamda da turist ağırlayan destinasyonların özellikle bu konuyla e, haşır neşir olması gerekiyor tabiri caizse e, ki sonuç kısmında da bir takım önerilerde bulunacağız buna dair. Yine kadınlar e, kendilerine yöneltilen e, araştırma sorularında kendilerini maalesef ki boş zaman değerlendirmede dezavantajlı gruplar olarak görüldüklerini söylüyorlar ve erkeklere göre destinasyonlarda daha fazla korku yaşıyorlar ve bu sebepten dolayı da kendilerini savunmasız e, cinsiyetler olarak lanse ediyorlar, nitelendiriyorlar ve bazıları da seyahatlerinden maalesef ki vazgeçtiklerini, destinasyonları değiştirdiklerini söylüyorlar. İlerleyebilirsek Erdem, her ne kadar biz kadınlar bu araştırmalarda e, seyahat etme konusunda dezavantajlı cinsiyetler olarak algılansa da değişmez bir gerçek var ki bu da seyahat etme olgusu varoluş bağlamında e, önemli bir olgu. E, ve son yıllarda yapılan e, araştırmalarda e, yalnız gezen ya da kadın arkadaşlarıyla gezen turistlerin e, sayılarının arttığını gösteriyor. Ve George Washington Üniversitesi tarafından bir araştırma yapılıyor ve bu araştırmanın sonucuna göre de e, dünya üzerinde gezen turistlerin üçte ikisi kadın olarak ortaya çıkıyor, ortaya çıkıyor bu araştırmada. Ve yine bu araştırmaya göre e, en büyük, yani kadınların bu kadar rakamsal olarak artmasındaki en büyük neden e, yaşanan demografik değişiklikler ve kadınların iş hayatında yer alması gerekiyor. Demografik değişikliklerden kasıtları nedir e, diye bakarsak kadınların geç evlenmesi, e, bekar yetişkin bireylerin sayılarının artması ya da çocuk sahibi olma yaşının biraz daha ertelenmesi ve yine yurt dışına eğitim almak için giden kadınların varlığını görüyoruz. Ve yine bu araştırmalarda kadınlara soruyorlar, neden geziyorsunuz? Yalnız başınıza savunmasız olarak kendinizi lanse etsenize neden geziyorsunuz? Verilen cevaplar da, ortaya çıkan cevaplar da slaytta e, görüldüğü üzere bir kere aynı e, İbrani mitosundaki Lilith gibi e, korkuya ve kısıtlamalara meydan okuduklarını belirtiyorlar. E, özgür ve bağımsız kadın olarak gelişimlerini artırmak istediklerini belirtiyorlar. E, kendilerine meydan okuduklarını ya da e, o destinasyona gitmemelerini söyleyen kişilere meydan okuduklarını belirtiyorlar. E, burası önemli, spiritüel deneyimler ortaya çıkıyor motivasyon olarak ki bunu unutmamanızı istiyorum. Çünkü Hindistan'da bununla ilgili bir haber örneği göstereceğim. Yine kişisel olarak kendilerini güçlendirmek, kendilerini gerçekleştirmek ve bireysel kimliklerine de katkı sağlamak için gezdiklerini belirtiyorlar. Bir diğer slayta geçelim Erdem. Peki kadın turistler için e, riskli görülen destinasyonlar neler? E, konusuna yavaş yavaş girmek için birkaç tane kurumun e, ve önemli araştırma e, bloglarının e, ülke raporlarını incelemiştim e, kitap bölümünü yazarken. E, burada dört tanesinin örneğini vermek istiyorum ama göreceksiniz ki e, üçünde Türkiye'nin adı geçiyor maalesef ki. E, Skyscanner tarafından en güvensiz ülkeler Mısır, Fas, Hindistan, Peru, Bahama, Kolombiya, e, Guatemala gibi ülkeler e, olarak sıralanıyor. Yine e, İsviçre merkezli iş adamlarının ve uzmanlarının e, Davos gibi yerlerde e, sık sık bir araya gelerek konferans yaptıkları e, önemli bir for, forum e, olan Dünya Ekonomik Forumu da güvenli seyahat edilebilecek ülkeler olarak İzlanda, Danimarka, Avusturya, İsviçre, Hollanda, Finlandiya, Kanada, İsveç ve Belçika'yı sunuyor. Burada Yeni Zelanda'yı sona sakladım çünkü haberlerde göreceğiz ki Yeni Zelanda'da da maalesef ki kadın öldürülme vakalarına e, şahit olacağız. E, kadınlar için riskli görülen ülkelerde de yine Dünya Ekonomik Forumu Türkiye'yi de burada listeliyor. Türkiye ile beraber İsrail, Rusya, Mısır, Meksika, Lübnan, Suudi Arabistan ve çok miktarda haberlere konu e, edilen, ev sahipliği olan Hindistan'ı sıralıyor. E, bir de gidilmemesi gereken ülkeler var. Afganistan, Irak gibi. Allah'tan bu listenin bu bölümünde değiliz diye de e, bir şekilde teselli buluyoruz. Yine Uluslararası Basın Platformu da Mısır, Fas, Hindistan, Peru, Bahama gibi ülkeleri kesinlikle gidilmemesi ya da giderken kadınların daha dikkatli olması gerektiği ülkeler olarak listeliyor. Ve bir diğer önemli blog olan ya da dernek diyelim daha doğrusu, kendilerinin blogları var, bol miktarda yayınlar çıkarıyorlar. Uluslararası Kadın Seyahatleri Derneği de Türkiye'yi, İsrail'i, Hindistan'ı, Suudi Arabistan'ı, Lübnan'ı, Mısır'ı ve Meksika'yı e, bu e, güvensiz olan ülkeler listesinde gösteriyor. E, ki özellikle Meksika, Amerika Birleşik Devletleri tarafından e, cinayet, adam kaçırılma, araba kaçırılma gibi suçlarla listelenen bir ülke ve sadece Karayip e, Denizi'nin kıyısında olan e, ve sadece yedi yüz kişinin yaşadığı bir ada olan Cancun Adası'nda yüzden fazla e, turist öldürülmüş bu kitabın çıktığı dönemde. E, dolayısıyla bu e, ülkeler e, maalesef ki e, haberler ve gerçekleşen olaylar sonrasında e, riskli ülkeler olarak listeleniyor. Burada Yeni Zelanda'yı unutmayın demiştim. Çünkü Yeni Zelanda her ne kadar e, Dünya Ekonomik Forumu tarafından güvenli ülke olarak anılsa da seksen dokuz, doksan ikiler, iki bin beşler iki bin on dokuzlar ve iki bin on ikilerde e, İngiliz, Danimarkalı ve Amerikalı turistler, kadın turistlerin öldürüldüğü e, ülke olarak da haberlerde yerini alıyor. Bir diğer slayta geçelim. Biraz e, sizi belki de düşündüreceğim ya da üzeceğim, üzgünüm ama bu kitap bölümünü yazarken bana da çok ağır gelen konular olmuştu. Ve her bir haber sonrasında Ahmet Hoca ile sürekli yazışıyorduk. E, beni çok karamsarlaştıran haberleri okumak durumunda kalmıştım. Bunlardan örnekler vermek istiyorum sizlere. Burada ülkeleri de görüyoruz. Mesela bu tabloda biz e, Meksika'nın, Hindistan'ın, Costa Rica'nın öne çıktığını görüyoruz. Costa Rica'da mesela Amerikalı e, işte otuz altı yaşındaki Carla kayınbabasıyla doğum günü kutlamak için gidiyor. E, bir gün sonrasında kayınbabasından bir gün sonra uçağa binecek ama uçağa check-in yaptırmadığı esnada ailesinin uyarısıyla Carla'nın öldürüldüğü keşfediliyor. Yine Costa Rica'da otuz altı yaşındaki İspanyol bir kadın turistin e, kaldığı otelin yanı tarafında yürüyüşe çıkmak için gittikten sonra otele dönmemesi üzerine e, polislere haber veriliyor ve bu kadın da yine bir önceki kadında olduğu gibi cinsel istismar edilmek suretiyle öldürülüyor. Yine Costa Rica'da ünlü bir Meksikalı sanatçı müziğini yaymak için geziyor ve daha ilk haftasında yine cinsel istismara uğrayarak öldürülüyor. Hindistan çok miktarda haberler görüyoruz Hindistan'da kadın turistlerin öldürülmesiyle ilgili ki ben de gittim Hindistan'a, çok da sevdiğim ve yine gideceğim bir ülke ama gerçekten gezerken kendinizi tedirgin hissettiğiniz ülkelerden bir tanesi. E, Oranın Antalya'sı gibi nitelendirilen Goa'da mesela otuz bir yaşındaki bir turistin, İngiliz turistin tarlada tecavüz edilmek suretiyle öldürüldüğünü görüyoruz. Size demiştim ki spiritüel turizm motivasyonunu lütfen unutmayın. E, neden? Çünkü e, Hindistan'ın özellikle Amerika'daki paket turlarla e, bol miktarda spiritüel motivasyonla seyahat eden turistleri ağırladığını biliyoruz. E, ki ben de o amaçla gitmiştim ama e, yoga merkezine giden bir turistin orada e, uyuşturulmak suretiyle sonrasında tecavüze uğrayarak öldürüldüğü haberini e, görebiliyoruz. Yine Fas'ta geçen bir haber bana çok ağır gelmişti. İki kadın, Norveçli ve Danimarkalı kadın bir dağ köyüne çadır kuruyorlar. E, çadırda birkaç gün kalmak istiyorlar ama ertesi gün e, daha çadırlarını kurdukları ilk günün ertesinde e, halk onları çadırda e, katledilmiş şekilde buluyor. Bir sonraki slayta geçersek eğer, ben biraz güncellemek istedim. Acaba dedim iki bin on sekiz sonrasında bu haberler hala devam etti mi? Pandemi döneminde evet bu haberler yok ama maalesef ki iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir e, yıllarında da hala kadın turistlerin e, öldürüldüğü haberlerini görüyoruz ve bakın yine e, Tayland'ı, Kolombiya'yı, Meksika'yı, Dominik e, Cumhuriyeti'ni görüyoruz. Dominik özellikle iki üç dört habere konu olmuş özellikle.
E, maalesef ki bu haberler hala devam ediyor ve e, hiç şaşırtıcı değil. Yani bir önceki slaytlarda e, işte Dünya Ekonomik Forumu ya da Kadınlar Derneği'nin e, listelediği ülkelerde bu haberlerin çıktığını görüyoruz. Bir sonraki slayta geçersek Türkiye'ye gelmek istiyorum. Belki yüksek lisans öğrencileri var. Onlar e, o dönemlerde e, lisedeydi ya da ortaokuldaydı bilmiyorum ama e, bu ilk iki haberi, ilk üç haberi hatta e, uluslararası basında e, bol miktarda duyduk, okuduk e, ve benim de çok e, derinden etkilendiğim haberler. Özellikle birinci sıradaki haber hatırlarsanız e, İtalyan bir sanatçı İtalya'dan çıkıp e, İsrail'e kadar otostop çekerek gitmek istiyor e, ve Gebze'ye kadar başına hiçbir şey gelmiyor ama Gebze'de e, otostop çektiği e, kamyoncu tarafından cinsel istismara uğratılmak suretiyle öldürülüyor. Yine e, özellikle uluslararası basında çok geniş yer bulmuştu. iki bin on üç yılında Sara Sierra haberi vardı. Yine burada da bir e, cinsel istismar ve sonrasında reddedilme ile gelen bir e, öldürülme olayını görüyoruz. Yine Kapadokya'da e, iki Japon turistin Göreme Açık Hava Müzesi'nin etrafında yürüyüşe çıktıklarında öldürülme, e, birisinin öldürülme, yine birisinin de hastaneye kaldırıldığı haberlerini hatırlarsanız. Ki ben hatırlıyorum, e, hocalarımız da hatırlayacaktır. Hem e, Sara Sierra'nın ailesi hem de o dönem Japon hükümetinden Türkiye'yi aslında suçlayıcı e, şeyler, konuşmalar da gelmemişti. Yani çok e, üzüldüklerini ama hani Türkiye'nin dışında da bu olayın gerçekleşebileceğini vurgulamışlardı. Son üç habere baktığımızda ise Yozgat, Bursa ve Antalya'da bu sefer kadın turistler e, çok şükür öldürülmüyorlar fakat yine aslında e, yolculuk, e, yardım isteme ya da yol sorma sonrasında karşılaştır, e, karşılaştıkları yerel halk tarafından e, darp edildikleri haberlerini görüyoruz. Bir sonraki slayta geçersek peki biz ne yapacağız? Kadın turistler ne yapmalı? Kendilerini nasıl korumalılar? E, bunlarla ilgili e, gerek Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı ya da e, İngiliz e, Devleti'nin İçişleri Bakanlığı'nın sitelerini incelemiştim o dönemde ve kendi e, İçişleri Bakanlığımızda acaba bu tarz bilgilendirme platformları var mı diyerek de merak edip bakmıştım e, ki yoktu. Ee, sağ tarafta gördüğünüz kurumların e, bir takım önerileri var kadınlara yönelik. E, bu öneriler bağlamında da ben bunları başlıklandırdım. Şimdi ne yapacağız? Bireysel güvenlik e, kapsamında bir kere havaalanına varış ve e, ayrılış saatlerimizi sadece güvendiğimiz kişilerle paylaşacağız. Ve benim de e, yaptığım bir şeydir bu. Günlük güzergahımızı ve e, tatil planımızı güvendiğimiz bir arkadaşımıza ya da aile üyemizden birisine emanet edeceğiz. Yani bizi en azından uzaktan takip edebilir hale getireceğiz onları. Yine ülkeye girdiğimizde başımıza herhangi bir problem geldiğinde Nerelere ulaşabiliriz? Elçilikler, konsolosluklar ya da e, polislerin telefonlarını öğrenip e, telefonumuza, yanımıza kayıt edeceğiz ve mümkün olduğunca gündüz yolculuk yapmaya dikkat edeceğiz. Konaklama işletmelerinde ise özellikle e, İngiliz hükümetinin vurgusuydu bu. Kadınların e, cinsiyetlerini belirtmeden check-in yapmaları gerektiğini ve anahtarlarını gezerken oda numaraları görünecek şekilde başkalarına göstermemeleri gerektiği vurgusu vardı. E, ve yine e, çok fazla nakit para taşınmaması, mümkün olduğunca e, kredi kartının kullanılması da öneri olarak sunulmuştu. Yine destinasyon içinde de kendimizi koruyabilmek adına, örneğin İran gibi ülkelere gittiğimizde o ülkelerin muhafaza, muhafazakarlık seviyesine göre kıyafetler giymemiz e, ya da davranışlarımıza biraz dikkat etmemiz gerekiyor. E, yine bu e, destinasyonlar içerisinde kaybolma ihtimalimize karşın kaldığımız e, oteller ya da e, telefon numaralarını üzerimizde bulundurmamız gerekiyor. Yerel halk ki e, önceki slaytlarda demiştik ki kadınların en çok e, sorun yaşadığı grupların başında geliyor erkeklere kıyasla. E, yerel halkla yine konuşarak arkadaş olduğumuzda onlara aslında çok fazla seyahat planımızla ilgili bilgi vermememiz gerekiyor. Onlar gibi giyinip e, ve en azından güvenli olanları, eğer özellikle destinasyonda uzun süreli kalacaksak güvenli olan gruplarla arkadaşlık edebilir hale gelmemiz gerekiyor. Yeme içme kuralları çok çok önemli. E, burada neler yapmamız gerekiyor? Çünkü benim de kendim turizm sektöründe yaşa- çalışırken yaşadığımız bir e, olgu vardı, bir örnek olay vardı. iki bin yedide Bodrum'da e, çalışırken bir e, turistimiz gece Gümbet'te barda bir Türk'le e, içki içiyor ve kendisini sabah e, dörde e, yakın sokağın e, ortasında e, uyanık buluyor. Yani u, u, uyanıyor sokağın ortasında ve kolunda maalesef ki bazı izlere e, izle, izleri görüyor ve acenteye haber veriyor ve kadın bir tercüman eşliğinde önce sağlık muayenesi sonra emniyet e, güçlerine götürülmüştü. E, bu bağlamda biz kiminle ne yediğimize, ne içtiğimize dikkat edeceğiz. Yeni tanıştığımız kişilerden atıştırmalıktır, sigaradır ya da ilaçtır, bunları almamaya özen göstereceğiz. Yine ulaşım konusu da bizim dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi ki sadece yurt dışında değil, yurt içinde de biz bunun örneklerini görüyoruz. E, tekin olmayan yerlerde kendi başımıza yürümekten biraz çekineceğiz. E, güvenli yerlerde e, dolaşmayı özellikle gece saatlerinde e, özen göstereceğiz. Tek başımıza yolculuk e, yapmamak e, önceliğimiz olmalı ama yapmak durumunda kalıyorsak eğer e, taksiyle Taksiye bindiysek şoförün arkasına oturmak ya da otobüste kadın yolcuların yanına oturmak gibi bir takım e, önlemler sunulabilir. Bir sonraki slayta geçersek son slide olarak da peki turist gönderen ülkeler neler yapacak? Turist ağırlayan e, destinasyonlar neler yapacak? E, turist gönderen ülkeler bağlamında ki İngiltere bunun çok güzel bir örneğini gerçekleştirmiş. Kesinlikle bilgilendirme platformları oluşturulmalı. Yani siz e, seyahat edecek hem kadın hem erkek turistleriniz için ama özellikle kadın turistleriniz için bir bilgilendirme platformu oluşturmalısınız. E, riskli gördüğünüz destinasyonları aynı Amerika'nın ve İngiltere'nin yaptığı gibi onları listeleyerek kadınlara bir takım e, ö, ö, şey, önerilerde bulunabilmelisiniz. Ki İngiltere bakın e, İçişleri Bakanlığı sitesinde iki yüz yirmi beş tane ülkenin analizini koyuyor. Bu ülkelere gittiklerinde nasıl giyinmeleri gerekiyor, nerelerde konaklamalılar, e, giyim kuşam kuralları nelerdir, nasıl dikkat edecekler, acil durumlarda kimlere erişecekler, bunlarla ilgili bilgileri sunuyorlar. Ee, Bunun yanı sıra turist ağırlayan destinasyonlar neler yapmalı ki bunlar çok önemli. Özellikle az önce incelediğimiz o listelerde işte Türkiye'de üçünün içerisindeydi. Yer almak istemeyen destinasyon.
Özlem Hocam, iki dakikanız kaldı. Zaten ikinci oturumda bayağı geçti saatin.
Biliyorum, biliyorum hocam. Kadın turistler için riskleri belirleyeceğiz. E, turistlerin yoğunlaştığı bölgelerde özellikle güvenlik e, birimlerini turistleri rahatsız etmeyecek şekilde görevlendireceğiz. Ve çok önemli e, bir unsur bu da yerel halkı ve personeli eğitimlere tabi tutmalıyız ve özellikle turizm çalışanlarını psikolojik eğitimlerden geçirmeliyiz. Neden? Çünkü iki bin on yedide e, Hindistan'da tecavüze uğrayan ve öldürülen bir kadının faili turist rehberi çıkıyor maalesef ki. Bu bağlamda turistlerin, e, turistlerle karşı karşıya gelecek turizm, e, turizm çalışanlarının da psikolojik testlerden ve eğitimlerden geçirilmeli, e, geçirilmesi oldukça önemli diyerek sözlerimi kapatmak istiyorum. Eğer Erdem bir sonraki slayta gelirsem, kitabın da başına motto olarak yazmıştım. E, haberlerde gördük, isimlerini andık. E, kitap bölümünü ve bu sunumda da onları anmak istedim ben. E, dünyayı ve kendini keşfetmek için yola çıkan e, ama geri dönmeyen özgür ve güçlü kadınlar iyi ki varlardı, iyi ki bize örnek oldular. Umuyorum güzel bir yerlerde yeniden doğmuşlardır diyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Teşekkür ediyorum Düriye Hocam.
Teşekkürler Özlem Hocam. Ee, özellikle turizme katılmayı etkileyen <clears throat> psikolojik faktörler içerisinde bakıyoruz bu motivasyon unsurlarına. Ee, kadın turist talepleri üzerinden değerlendirmeler yaptınız ve seyahatleri esnasında karşılaşılan önemli risklere dikkat çektiniz.
E, tabii ki bilinmeyenden korkuluyor. O ayrı bir konu ama bu sadece hani sadece bayan için değil, herkes için güvenlik, emniyetli olma her biri için çok önemli. Ancak tabii ki eğer kadınsanız, bir de yalnızsanız, e, sizin de verdiğiniz örneklerde olduğu gibi yaşananlar biraz daha vahim ve yoğun olabiliyor. Ancak tabii ki burada e, hemen şöyle bir dikkatimizi çeken bir şey var ki, hani kadının da hep böyle kendini koruma psikoloji, psikolojisi içerisinde olması gerekir mi? E, bundan da kurtarmak e, gerekmez mi daha doğrusu kadınları diye şöyle bir soru e, işaretiyle bırakayım diyorum. Sanıyorum e, bir soru yok. E, evet. Soru yok ve biraz da e, aksilikler yaşadık, e, küçük de olsa, önemsiz de olsa e, bir sonraki şey e, sarktı. Ve ben tabii e, şöyle demek istiyorum, sürekli bir üretim var, e, iletişim var. Her geçen gün hızla gelişiyor, evrildiği bir dünya içerisindeyiz. Öncelikle kadının da bir birey olarak kendisini keşfetmesi, gelişmesi, geliştirmesi önemlidir diyorum. Kadınların sahip oldukları değerlerinin, yeteneklerinin farkındalığıyla karşılaşılan zorluklara ve sorunlara rağmen yılmadan o yüreklerimizdeki, kadınların yüreklerindeki o sonsuz sevgiyle, özgüvenli, güçlü duruşlarıyla pek çok alana daha fazla değer katacaktır diye düşünüyorum. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün insan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cins insandan mürekkeptir. Kabil midir ki bir kütlenin bir parçasını ilerletelim, ötekini ihmal edelim de kütlenin bütünlüğü ilerleyebilsin? Mümkün müdür ki bir cismin toprağa, yarısı toprağa zincirlerle bağlı kaldıkça öteki kısmı göklere yükselebilsin sözleriyle ben oturumu kapatıyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize, çok değerli hocalarıma, e, TUREGAST e, ekibine ve burada bizleri e, dinleyen tüm katılımcılara, değerli insanlara saygılarımı, sevgilerimi göndererek hepinizi selamlıyorum.